Merhaba, ben 6B sınıfından Sümeyye Sena Özdemir. Bugün arkadaşlarımla sizlere farklı dillerle dünyada görülen farklı iklimleri tanıtacağız. Mere Mereka panas dan basah sepanjang tahun. Ini menciptakan iklim yang lembab. Curah hujan tahunan tinggi karena hujan hampir setiap hari suhu konstans panjang tahun, kisaran suhu biasanya hanya beberapa derajat, tidak ada musim. 70 derece enlemlerinden sonra görülür. Kuzey Kutbu ve Grönland Adası'nın iç kısımlarında ve Antarktika'da etkilidir. Mevsim yoktur. İklim ve hava durumu aynıdır. Sıcaklık yıl boyunca 0 derecenin altındadır. Yıllık ortalama sıcaklık 30 derece civarındadır. En düşük sıcaklık kutup gecesinin sonunda görülür. Tropikal kuşaktaki çöllerde yıllık sıcaklık farkı yüksek değildir. Ancak nem azaldığından dolayı günlük sıcaklık farkları 50 derece Celsius'u bulmaktadır. Yıllık sıcaklık ortalaması 30 derece Celsius civarındadır. Çöl ikliminin en tipik özelliği nem ve yağış az azlığıdır. Bu bölgelerde düşen yıllık yağış miktarı 200 milimetreden azdır. Klima mediterraneo, la estiva dipende dall'angolo dei raggi Siccità dipende dai movimenti d'aria degradanti. La media del mese più caldo è di 26-28 ⁇ C la media del mese più freddo è di 8-10 ⁇ C. La temperatura media annuale è di 18 ⁇ C. Nevicate e gelate sono molto rare. La maggior parte delle preci precipitazioni cade in inverno, la minima in estate. continental is a descriptive term that is generally rather than specific. it includes temperature extremes, large diurnal and seasonal range of temperatures, small annual precipitation totals, and low relative humidities. perhaps the most diagnostic condition of a continental climate is a large range of temperature. monsoon climate jo is asar south-southeast or east asia मॉइस्चर वो क्लाइमेट होंगे जिनके कर क्लाउड्स जो, जो का बादल फटने की कोशिश या रेनफॉल घट की कोशिश या जाम तेज हवाओं जी आ, या हल जिनके ये मेन कारण हों और करे ये जाम रेनियस जाम बरसात वो क्लाइमेट थी इन पास और पास इंदी रवी और